Sultanım,
Hayırdır? Hangi rüzgar attı seni buraya?
bir ihtiyacınız var mı diye sormaya geldim.
Hürrem duymasın. Zaten kızgın sana. Malum. Seni gözden çıkardı. Bugün olmazsa yarın kurtulacak senden. Uygun vakti kolluyor. Korkma. Ben varım. Eğer benim yanımda olursan, benim haremdeki gözüm kulağım olursan, kimse bir şey yapamaz. Malum, İbrahim Paşa da sever sayar beni. Onun nezdinde de korurum seni. Anlaştık mı? Nigar Kalfa.
Buyur sultanım.
Bursa'dan gelen ipek kumaşları kızlara dağıtırsın.
Elbette.
En güzellerini kendine ayır.
Eksik olmayın sultanım.
Kızlar siz çok mu gülüyorsunuz? Çok mu eğleniyorsunuz siz? Ağzınızı burnunuzu yamulta yamulta gülüyorsunuz. Yamuk şeyler. İşiniz gücünüz... Aman aman sultanım da buradalarmış. Ne güzel. Ben size en iyisi soğuk şerbet yaptırayım. Teskin eder, huzur verir.
Hürrem Sultanınıza da ikramda bulunun. Buyurun oturun.
Afiyet olsun. Şehzadelerim bekler.
En doğru kararı vermişsin Nigar Kalfa. Hürrem'den sana fayda yok. Baksana yüzüne bile bakmadı. Silmiş seni.